Merhaba, iyi akşamlar. Bugün kahvaltılık acı sos yapacağım. Hem kahvaltılarınızın yanında hem de et yemeklerinizin yanında yiyebileceğiniz gerçekten çok lezzetli bir acı sos yapacağım. Malzemelerimiz 5 kilo domates. Ben domatesleri güzelce soydum, yıkadım, soydum. 1 kilo kapya biber böyle. 250 gram yeşil biber, acı değil. 250 gram da böyle acı biber. İsterseniz küçük biberlerden de kullanabilirsiniz. Bir demet maydanoz ve bir baş sarımsak. Sirke ve tuz da koyacağız. Ve baharatlarımız da olacak. Şimdi kapya biberleri rondodan geçirip, kapya biber ve domatesleri önceden rondoya geçirip tencereye alacağım. Biber ve domatesleri rondodan geçirdim. Hepsi püre kıvamına geldi. Ocağın altını açtım. Bunlar yumuşayıncaya kadar güzelce pişireceğim. Hafif hafif kaynamaya başladı sosum. Bu kaynarken ben de diğer bir baş sarımsağı ayıkladım. Biberleri de ayıkladım. Şimdi bunları da rondodan geçireceğim. Bir 10 dakika kaynasın. İyice yumuşasın. Bunları da içine atacağım. Toplamda bir yarım saat kaynadı. Yarım saat kaynadıktan sonra içine böyle 2 yemek kaşığı kadar kaya tuzu ilave ediyorum. Biraz daha kaynaması lazım. Biraz daha kaynasın. Bir saat kaynadıktan sonra içerisine biberleri ve sarımsağı rondodan geçirip döktüm. 15-20 dakikada bu şekil kaynatacağım. Bir yarım saatte böyle kaynattıktan sonra 20-25 dakikaya yakın içine bir yemek kaşığı şeker, 1 su bardağı zeytinyağı. Sıvı yağ, normal ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Su bardağının 3'te 1'i kadar da sirke. Elma, üzüm fark etmez. Yarım çay bardağına denk gelir büyük ihtimal. Bir 10-15 dakikada böyle pişsin. En son maydanozunu atacağız. Sosum artık iyice kıvamını aldı. Gayet güzel. Şu ana kadar toplam 1,5 saat kadar kaynadı. Şimdi içine maydanozunu, kalan maydanozumu da atacağım ve böyle nane, kekik, kimyon ve çok az da reyhan kurusu var. 5 dakikada böyle pişireceğim. Artık iyice kıvamını buldu. Bir 5-10 dakikada maydanoz ve baharatlardan sonra kaynattım. Şimdi artık kavanozlayacağım.
Sosları kavanozladım. Daha çok ufak kavanozlara koymayı tercih ettim. Çünkü açılınca 4-5 gün sonra dolapta bozuluyor. Et yemeklerinin yanına, kahvaltılarda, köftenin yanına özellikle. Her şeyin yanında, patates kızartmasının yanında, her şeyin yanında yenebilecek çok lezzetli bir sos. Afiyet olsun.